Böyle değildi unutmak. Umursamazlık sarardı insanı. Rahat bir uykuydu mesela. Bir şarkı tutturabilmekti keyifle. Böyle değildi. Boğazın düğümlenmezdi mesela. Nemli gözlerin dalmazdı uzaklara. Hüzünlü melodilere sarılmazdın hiç. Böyleydi işte unutmamak. Aslında unutamamak. Bir yangına sarılmaktı farkında olmadan. Suskunluğunu sevmekti istemsizce. Buruk bir acıya alışmaktı en çok. Kırılmış yanlarına tutunmak, kalabalıkta boğulurken nasıl nefes aldığını anlayamamak, kendini tanıyamamak ve daha çok şey ve daha ne çok anlatamamak. Çok fazla anlatılırdı unutmak. Çok fazla. Unutma, unutma.